Dünya'yı ahirete tercih edene iman etmemiş insan denebilir mi?
Dünya'yı ahirete tercih edenler iki kısımdır. Birisi Adem Aleyhisselam gibi o tercih ettiğini gösterdi biliyorsunuz. İşte yok ol, olmayacak saltanat, efendim ölümsüzlük ki müthiş bir şey yani. Tercih ettiğini gösterdi de ama kendini haklı görmedi. Kim haklı gördü? Allahü Teala haklı gördü. O zaman kendi günahkar olmuş olur. Şimdi dünyayı ahirette tercih edenler iki, iki türlüdür. Birisi kendini haklı görür. Kardeşim bu işin şartı bu, usulü bu, adabı bu der. Bir kısmı da haklı görmez. Haklı gören kafir olur. Niye? Çünkü Allah'ın Allah'a güvensizlik ortaya koymuş olur, tamam mı? Allah'a rağmen bir şeyler yapmış olur. Kendisini haklı görmeyen, suçlu, suçlu gören de mümin olur. Çünkü Allah'a güvenini gösteriyor. Sen dediğin doğru ya Rabbi. Evet.